Hepinize merhabalar çocuklar. Yine bir konumuz ve yine beraberiz. Şimdiki konumuzun adı ne biliyor musunuz? Zıt yani karşıt anlamlı kelimeler. Tahtamıza yazalım ve zıt anlamlı karşıt kelimelerle ilgili örneklerimizi görelim. Zıt yani karşıt anlamlı kelimeler. Sevgili çocuklar, zıt anlamlı demek anlamca birbirinin tam tersi olan demek. Tanımımızı yazalım. Anlamca birbirinin tam tersi olan kelimelerdir. Bunun altını çizdik. Peki örnekler verelim. Bakalım zıt anlamlıya ne gibi örnekler verebiliriz? Örneğin böyle bir arkadaşımızdan bahsederken birbirinin çok zıttı aslında. Biri uzun, biri kısa. Bakın uzunlukla kısalık tam tersini ifade ediyor. O zaman uzun, kısa ya da biri şişman, biri zayıf. Biri şişmanmış, biri zayıfmış. Tam tersi. Şişman, zayıf. Biri iyiymiş, biri kötüymüş dediğim zaman iyi ve kötü. İyi, kötü. Ya da arabadan indim, arabaya bindim dediğim zaman inmek, çıkmak ya da inmek, binmek. Zıt anlamlı. İnmek, çıkmak diyelim. Ya da ne diyebilirim? Siyah, beyaz ya da dışarı, içeri, yüksek, alçak, yerli, yabancı, Başka ne olabilir aslında? Taze bayat. Taze bayat. Daha birçok örnek verilebilir. Sevgili çocuklar, bunları anlattım. Bir de aklıma bir şey daha geldi. Bazı kelimeler var ki onların olumsuzları da sanki onların zıt anlamlısıymış gibi karıştırılabiliyor. Mesela onlarla ilgili de örnek verelim. Örnek dedim. Mesela tecrübeli. Tecrübelinin normalde zıt anlamlısı biliyorsunuz ki işte acemidir. Acemi, tecrübeli. Ama bunun yerine tecrübesiz dediğim zaman sevgili çocuklar, tecrübelinin olumsuzu oluyor. Ya da sulu, bu yemek sulu ya da bu yemek susuz. Sulunun zıttı olarak kuru diyebilirim. Ama susuz dersem eğer olumsuzunu söylemiş olurum. Ya da inmek dediğim zaman zıt anlamlısı normalde neydi? Çıkmaktı. Eğer ben size inmemek dersem olumsuzunu söylemiş olurum. Bu durumda sevgili çocuklar, bunlardan yola çıkarak ben size şunu söyleyebilir miyim? Bir kelimenin olumsuzu onun zıt anlamlısı olmaz sevgili çocuklar. Not olarak alalım. Hadi bakalım. Not diyorum kocaman. Yıldızlı olsun. Bir kelimenin olumsuzu o kelimenin zıt anlamlısı olmaz. Bu da sizler için çok önemli bir not olarak görüyorum. Örneğimi de bu şekilde verdim. Tecrübeli, tecrübesiz, sulu, susuz, inmek, inmemek ya da çıkmak, çıkmamak gibi. Sonunda siz, sus ya da memek gibi bir şeyler eklendiği zaman, olumsuzluk ekleri eklendiği zaman Bu demek oluyor ki o kelimenin olumsuzu. Zıt anlamlısı değil sevgili çocuklar. Evet, tahtamızda bir takım örnekler gördük. Her zamanki gibi sizler için slide sürprizleri hazırladım. Hep beraber slaytlarımıza bakalım. Birkaç tane de slaytlarımıza böyle olumsuz böyle ya da zıt anlamlı olarak görelim bakalım neler hazırlamışım. İlk olarak geniş kelimesinin zıt anlamlısı dardır sevgili çocuklar. Taze. Neydi zıt anlamlısı? Bayat. Güzel. Zıt anlamlısı çirkin. Hafif. Zıt anlamlısı ağır. Islak. Zıt anlamlısı kuru. Hızlı. Karşıtı yavaş. Isınmak. Zıt anlamlısı üşümek. Uzak. Zıt anlamlısı yakın. Neşe. Zıt anlamlısı hüzün. Evet sevgili çocuklar, hep neşeli olmanız dileğiyle, hiç hüzünlü, üzüntülü olmamanız dileğiyle. Şimdiki dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derslerimizde bomba gibi gelmeye hazır mısınız? Ben hazırım. Görüşmek üzere. Bol bol ders çalışmayı, soru çözmeyi ihmal etmiyorsunuz. İyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.